Yiğit. Neredesin lan? Murat. İleride o kuş bence. Yiğit dikkat et Yiğit. Aşağı in Yiğit, aşağı. Ne oldu? Neredesin Yiğit? Haydi. Kap. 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 Kap oğlum. Nerede köpek? Dikkat et amca, boşlukta mısın? Allah Allah. Oho. Senin yerin iyi de kuş nerede? Sana bakıyorlar. Atiba'nın baktığı yerde kuşlar bence. Allah Allah. Kap. Tamam.
Aa! Aa, gitti mi lan? Oğlum bütün...
Vuruldu ya.
Ona bakalım Murat, nereye gitti o? Anasının gözü. Oğlum iyi gördün mü?
Lan iyi gördün mü? Ben attım işte üçünde. Oğlum ne vuruldu lan?
Oğlum ikinci de vurdum onu bariz ya. Ah Allah'ım ya. Abi nasıl oluyor böyle? Elime melime her yerime diken girdi amca.
Oğlum çok yattım. Ben de çok yattım. Böyle amına koyayım onu bunu.
Ah. Elimin içinde diken kaldı ha. Ah.
Karşıya nereye gitti lan?
Yiğit. Yiğit. Şöyle amcaoğlu önüne geç. Şöyle gel biraz daha, ben gireceğim. Şöyle gel biraz daha. Yerini hazırla kendini. Bak şu soldaki pirenin içinden de kalkabilir bak. Şunun içinden de kalkabilir. Ona göre hazırla kendini. Tut. Allah Allah. Eyvah. Lan buraya attı kendini, buradan da gitti mi ya? Ha ölüm vurmuş, bak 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 burada. Ha ha. Aslanım benim be. Gel. Gel aslanım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Aferin benim. Aferin benim oğluma be. Abi vuruldu kuş ya. Oğlum. Ha, bununla da sen benim resmimi çek şimdi. Gel. Abi vuruldu ya. Oldu mu olası vuruldu yani. Vuruldu abi. Aferin oğluma be. Tam yerine gelmişiz.
Oğlum. Şş. <laughs> Bak.
Koz gibi değil mi?
<laughs> Sultani mi diyorlar?
Oğlum ya.
Ne diyorlar?
Ya baksana şuna. Ah anasını satayım bak.
Oğlum babaç babaç.
Baksana şuna.
Çek bakalım bir resmini be ağam be. Nasıl oldu abi? Bulduk kuşu be.
Evet.
Vallahi.
Ama iyi atmıştık kuşa. Bulduk yani.
Attık abi, duman çıktı. O videoda vardır büyük ihtimalle de. Bakacağım ona.
Evet. Kuş harbi çok iyi ama.
Evet.
Kuş harbi çok güzel.
Tamam hadi rast gelsin kardeşim.
Eyvallah.